Bugün korkutucu oynayacağız. Yanımda her zaman olduğu gibi bir kişi var. Adı ne? Başlıyor. Arkadaşlar bir dakika geliyor. Sesi kapat. Evet arkadaşlar, kardeşim ses çıkarıyordu. O yüzden sesini kıstırdık. Değil mi Salih?
Evet.
Evet. Bu ne?
Buna girmeyeceğim herhalde.
Hangisine giriyorduk? No thanks.
Oyun hikayesi tabii ki de standart olacak.
Bu ne? Hı.
Oyunun tabii çok bölümü var.
Kolay mı basacağız?
Oyunun tabii çok bölümü var ama bunlar paralı.
Paralı.
O yüzden biz şey yapacağız. İlk bölümü bile yani.
Daha bir dakika geçti. Daha yeni başladı. Şöyle. Arkadaşlar bu bir de korkutucu oyun. Bilen var mıdır? Yoktur ya. Ben bunu benim <clears throat> 4 yaşındaki kardeşim bile biliyor.
İlk bu oyunu <clears throat> Tela'ya ben öğrettim.
Sonra ben ablama öğrettim. Sonra ablam da Emre'ye öğretmiş. Tabii siz onları bilmiyorsunuz. Şimdi ilk önce böyle bir şey var.
Ya burası en sıkıcı hikayesi.
Aslında çok da sıkıcı değil. Ama sonu güzel zombi.
Oha, GTA 5'i görünce buna çok alışık değilim ben. GTA 5 çok oynuyorum.
Ama aslında güzel görünüyor. Şeye benziyor, San Andreas.
Aynen. Benim bir arkadaşım var, Samandres diyor.
Saman.
Ben tokum Samanya diyorum ben de ona.
San Andreas.
Well, I reckon you didn't do it then.
Samandres.
Tabii İngilizce bilmiyoruz.
İngilizcemiz hiç yoktu.
Vardır. Bas buna salla.
You know what they say about reckoning.
I don't, but I reckon it's a lot like assuming.
Yeah, something like that.
Now, I've driven a bunch of fellas down to this prison.
Oyunu ben bayağı oynadım. Tela da oynamıştır.
Ha, ben 2 kere oynadım ya.
Lord knows how many.
Ben bunu 4-5 kere sildim.
You see, it's about now I get the I didn't do it.
Yok yok, ben 5 kere. 5 5.
But you don't talk too much, do you?
Şöyle yanlara bakabiliyoruz. Güneşe bak.
Güneşe baksana.
Güneşe bak. Evlere bak. Burası daha güzel. Burası bak. Güneş batıyor mu doğuyor mu belli değil. Ne oldu?
Güneş hareket etmiyor.
Aa, şurada şey varmış.
Önümüze birden zombi çıkıyor.
I followed your case a little bit.
Söyleme söyleme.
You being a Macon boy and all.
Aynen.
Ha, yanlışlıkla bastım.
It's not every day a fella from Bibb County goes off and kills a state senator.
Sen de gördün değil mi? Yanlışlıkla bastım. Ha, polis.
That's for sure.
Polisten sonra zombi çıkıyor bu.
Söyleme söyleme. Şurada bir şey var.
Any of that seem important to you?
Ama görmüyoruz o zombiyi, direkt çarp.
All of it. But that box never shuts up. Sit in this seat and pay too much
Görürsünüz zaten.
Yani
Ha, oyundan çıktık.
neyse bunlar.
attention and you'll drive yourself crazy.
Dur oraya bakma.
I got a nephew up at UGA.
En önemli yer.
You teach there long?
Daha değil ya, daha çok var.
Going on my sixth year.
You meet your wife in Athens?
Ya 15 dakika.
You want to know how I see it?
Arkadaşlar bu birinci part olsun. İkinci partını da çekeriz. Değil mi Salih?
Not really.
Değil mi?
Too bad. My car.
Aynen ya.
You might have the right to remain silent, but it don't mean I
4 part yapacağız.
Yok daha neler.
gotta be.
Hepsini bitiremeyiz ya. Hepsini mi bitirelim?
Evet.
Tamam.
Ama hafta hafta gelecek.
Regardless, could be you just married the wrong woman.
Yok ya. Bundan sonra hemen çekelim.
Hafta hafta gelecek.
Yok yok Salih. Hafta hafta gelmesin. Hafta hafta gelirse sen olacak mı ki?
You'll have to learn to stop worrying about things you can't control.
Bugün çekelim hepsini. Bugün çekelim bence bütün partları.
Hayır.
Salih bence ya. Emin misin?
I'm driving this man once.
Ben giderim.
He was the worst one. He wouldn't stop going on about how he didn't do it.
O zaman 3 part çekelim. 2.
He was an older
2 olur.
Tamam 2.
fella, big soft eyes behind a pair of smart folk glasses.
Arkadaşlar sonra 5 part olsun ya.
And he just wailing back there.
Ne zaman bitirsek kaç part olur?
Says it wasn't him.
Aynen.
Crying and snotting all over right where you're sitting.
Bugün 15 dakikalık çekelim.
Then before long, he starts kicking the back of the seat like a fussy baby on an airplane. And I
Ya da
İkinci part.
tell him he's got to stop.
20 dakikalık çekelim.
Hayır 30.
That's government property, and I'll be forced to zap him otherwise.
Bir iki tane part çekeceğiz ya.
So he stops, and having exhausted all his options, he starts crying out for
İkisi de 15 dakika olacak. Değil mi?
Çok uzun video olur.
his mama.
20. Bir partına sileceğiz.
Mama, it's all a big mistake.
İkincisi de ama 15 dakika olsun.
It wasn't me.
Hayır 20 part 20 dakika çekemeyiz.
Maybe he was innocent.
Innocent?
Yoksa olmuyor.
They caught the fucker red-handed, stabbing his wife, cutting her up as the boys came through the door.
Daha kanalımız doğrulanmadı.
He sits in my car screaming bloody murder that it wasn't him.
Daha kanalımız doğrulanmadı. Doğrulayacağım ben onu.
Think he actually believed it himself.
Doğrulanma ne demek biliyor musun?
It goes to show, people will up and go mad when they believe their life is over.
Kanalımız fake gibi bir şey.
I got another good one for you. This one's a little bit less depressing and a bit more hilarious, if I do say so.
Ne oldu? Aa geliyor.
This other guy.
Aa küfür etti. Hadi En güzel yeri geçtik.
Ben buradan hep korkmuşumdur.
Ben
Zombi geliyor ya üzerine. Silah alacağım.
ne?
Çok korkuyorum ben.
Aynen ya, orası çok iğrenç. Ama çok da korkmadım aslında.
<clears throat>
Biraz biraz midem bulandı.
Ben korkuyorum. Hatta koşma yeri var ya, orada da korkuyorum lan. Koşamıyorum. Burada da korkuyorum.
Evet, birazdan bir şey olacak. Camı kıracağız değil mi?
Evet.
Hatırladığıma göre.
Ben bu oyunu en son 2015, 2016.
Yok, ben 2015. Ondan sonra da 2015. İlk oynadığım zaman 2014'tü galiba, değil mi? Yok ya.
Bu oyun 2014'te çıktı.
It.
He, o zaman 2014 değildi.
Thirsty. Ah. Fuck.
Küfür etme lan.
Küfür etme lan.
Videodayız. İngilizce küfür ediyor. Biz onu biliyoruz.
Aynen, biz biliyoruz İngilizce küfürler.
Hey!
Kır camı.
Hey, officer! Are you all right?
Şurada cam var.
Officer ne ya?
I'm still cuffed back here.
Kır. Bir daha kır.
Çok komik. Nasıl? Tela Windows demek ne demek?
I need to drag myself out that window.
Ne oldu? Ah, evet.
En kork.
Ay, ben burada çok korkuyorum. Çok da değil ama.
Ben korkuyorum. Of. Bu arada stres şarkı çeviriyorum. Ses çıkarsa özür dilerim.
Çevirme o zaman. Ses çıkıyordu ki. Nasıl ileri gidiyoruz?
Adam gidiyor.
Ha, doğru.
Ama şimdi duracak.
Şunu alalım. Evet. Burada da var pil.
Ne pili be?
Pil var orada, görmedin mi?
Mermidir o.
Looks empty.
Doğru. Mermi.
It'll be easier to carry with these cuffs off.
Bir insan neden, polis neden bir mermi alır ki? Yani biraz mantıklı olur. Ben olsam 10 tane mermi alırım.
Şuraya koyalım. Ha, doğru dedin sen. Aklıma gelmedi. Ama belki
Benim fiziksel olarak çok mantıksız.
10 tane mermi almıştır, bitmiştir. Bunu da düşün yani Salih.
Ama adam daha yeni geliyor.
It'll be easier to carry with these cuffs off.
Yolda yani. İnsan yolda ateşi mi edecek?
Heh. Niye alamıyoruz ki onu?
İlk buraya gideceğim. Oyunu biraz ben oynayayım.
Al.
Ben oyunu biliyorum.
Looks empty.
It'll be easier to carry with these cuffs on.
Bu arada şimdi ben size çarkı döndürüyorum. Benimki bir dakika dönüyor.
Benimki de bir.
Yani 58 saniye de biz ona bir dakika diyelim.
Yuvarlarsak bir dakika işte.
Officer?
2 saniye fark var işte.
Damn. Officer?
Ha şimdi anahtarı alacak. Al anahtarı.
Lanet olası anahtar.
Tak. Yere düşecek.
Evet.
Shit.
Sonunda kalkacak en korkunç şey.
Aa, sesi tuttu.
Allah aşkına. Hadi.
Aşağı bak. Ah, elimden düştü.
Aşağı bakıyor.
Officer?
Silaha bak, silah.
Holy shit!
Ben biraz korkunç. Silah, silah. At silah.
Get away from me!
Silah.
Hadi yaparsın.
Abi bak. Al onu ya. Çok çok konuşuyor.
Where are you?
Hadi artık kaç.
Don't make me do this!
At mermiyi. Öl yani.
En kötü yeri. Çabuk koş, çabuk koş.
His skin's all rotten and he smells like shit.
Öyle şöyle.
Biliyorum biliyorum.
What the hell is this?
O kız şimdi ya anlatmaya gerek yok. Ya.
Ah. Ah. Hocam.
Onu indirmek istiyorsanız onun ismi Dead.
Ne at yazın çıkar zaten.
Aynen. Yani ölüm. Adam CJ'ye benzemiyor mu GTA San Andreas'ta?
He. Zaten GTA San Andreas'a benziyor demiş mi?
Adam acayip sakar ya.
Hadi kaç ya kaç. Arkadaşlar kısaca anlatayım, sonra ATV falan gidiyor. Ben kapıyı açıp geliyorum.
Şuna baksana.
Evet arkadaşlar. Salih 15 saniye, bir dakika. Durdur Salih.